Geçiyordum uğradım. Ya kardeşim bakın, belki bundan 15 yıl önceydi, tam hatırlamıyorum ama ya ayak fetişistliği öyle büyük bir zayıf nokta ve takıntı ki bir kızla veya bir kadınla sırf ayakları güzel ama mesela yüzü gayet çirkin olsa bile sırf ayakları güzel diye çıkabilirsiniz. Yani bu öyle bir illet, bir takıntı ki gerçekten sizi yanıltabilir. Yani düşünsene, yüzü size göre hiç güzel değil. Belki işte beli güzel değil, kalça oranları güzel değil ama ayaklara bir bakıyorsunuz. Kraliçe ayağı, deniz kızı gibi. Pardon, deniz kızında ayak yoktu. <laughs> Yani sırf bu yüzden bir kızla çıkabilirsiniz ve en sonunda nasıl ayrılacağınızı kara kara düşünür halde bulursunuz kendinizi. Ben de oldu, ben de oldu. Ya abi biraz etli butlu böyle, burasında bu kadar ben olan falan. Yani pek tipim olmayan bir surattaki bir kızdı kardeşim. Ayakları öyle güzel ki hamur gibiydi. Onunla çıktım bir 15 gün sonra var ya, artık bin bir tane mazeretle mesaj atarak, mail atarak falan ondan zar zor ayrıldım kardeşim. Aman diyorum, dikkat edin, seçimlerinize dikkat edin. Zayıf noktanıza bağlı kalmayın her